Evet çocuklar, şimdi 3 bölümden oluşan bir yarışma gibi düşünün. Öncesi kolay, sonra orta, sonra da zor soruyla kapatacağız. Her soru 10 puan. Bakalım herkes kaç puan alacak? Şimdi birinci sorumuz geliyor. Hazır mıyız?
Evet.
Hadi bakalım başlayalım o zaman birinci soruyla. Hangisinin yazımı doğrudur? 20 Mayıs 1989 Salı günü, 29 Mayıs 1989 Salı günü. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey ayların ve günlerin yazımı. Dikkatlice bakın. Süre veriyorum. Dikkatlice bakın. Süre veriyorum. Evet. 29 Mayıs 1989 Salı günü. Yani salı büyük yazılmalıdır diyenler parmak kaldırsın. Çoğunluk. Ve cevabımız 29 Mayıs 1989 Salı günü. Şimdi bana bakıyoruz. Öğretmenim, neden diğeri yanlış? Burada salı küçük, burada salı büyük. Neye göre karar verdik? Şimdi neye göre karar verdik çocuklar biliyor musunuz? Eğer bir tarih, burada da yazdığım gibi belirli bir tarih varsa ay ve gün isimleri büyük harfle yazılıyor. Belirli bir tarih derken ne demek istiyorum? Bakın buradaki tarih belli. 29 Mayıs 1989. Tarihin tam belli olduğu için salı gününü de büyük harfle yazacağım. Ama burada ne yapmış? Tarih tam belli olmasına rağmen salıyı küçük harfle yazmış. Tarih tam belli ise biz hepsini büyük harfle yazacağız ama günü büyük harfle yazmıyoruz. Sadece ay ve gün kelimelerinden bahsediyoruz. Yani aylardan ve günlerden bahsediyoruz. Eğer tarih tam belli değilse küçük harfle yazacağız ayı ve günü. Anlaştık mı? Şunu yapmıyoruz. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazarı büyük harfle yazacağız. Ama gün kelimesini büyük harfle yazmıyoruz. Tamam mı? Haftanın günlerini ve ayları büyük harfle yazıyoruz eğer belirli bir tarih varsa. Şimdi diğer soru geliyor. Hazır mıyız ikinci bölüme? Evet. Hangisinin yazımı doğrudur? Okullar genellikle Eylül'ün ikinci haftası açılır. Okullar genellikle Eylül'ün ikinci haftası açılır. Nasıl yazmış? Birinde Eylül'ü küçük harfle yazmış, birinde büyük harfle yazmış. Birincisi doğru diyenler parmak kaldırsın. İkincisi doğru diyenler parmak kaldırsın. Evet, sınıfın çoğunluğu yanlış yaptı bu soruda. Demek ki dikkat etmediğiniz noktalar var. Şimdi çocuklar burada Eylül küçük harfle mi yazılmış, Evet. Çünkü okullar genellikle Eylül'ün ikinci haftası diyor. Okullar 9 Eylül'de açılır deseydi büyük harfle yazılırdı. Tarih tam net olduğu için. Ama burada tam tarih var mı? Genellikle Eylül'ün ikinci haftası diyor. Hangi tarih? Pazartesi mi, salı mı? 9'u mu, 10'u mu, 11'i mi, 13'ü mü? Hiçbir tarih belirtmemiş. Tarih belirtmediği için küçük harfle yazılması gerekiyor. Eğer tarih belirtseydi 9 Eylül pazartesi günü deseydi o zaman Eylül'ü büyük harfle yazardım. Ay ismi olduğu için, belirli tarih olduğu için. Anlaşıldı mı? Evet, ortada soruda birazcık zorlanıyorsunuz gibi geldi. Evet, diğer sorumuza geçeceğiz şimdi. Tekrar iyice bakın. Okullar genellikle Eylül'ün ikinci haftası açılır. Şimdi yeni soru gelsin mi?
Evet.
Hadi gelsin bakalım. Orta düzey sorular başlasın o zaman. İkinci rounddayız. Evet, birden fazla kelimeden oluşan sayılar nasıl yazılır acaba? Hangisinin yazımı doğrudur? Sayımız 1250. Ben 1250'yi aşağıdaki şıklardan hangisinde doğru şekilde yazmışım? Evet, şimdi herkes şıklara baksın. Hepsini birleşik mi yazmam gerekiyor? 1250 diye mi yazmam gerekiyor? 1250 diye mi yazmam gerekiyor? 1250 diye mi yazmam gerekiyor? Evet, herkes düşündü mü?
Evet.
Hazır mıyız?
Evet.
Evet, A şıkkı diyenler parmak kaldırsın. Zeynep. B şıkkı diyenler parmak kaldırsın. C şıkkı diyenler parmak kaldırsın. D şıkkı diyenler parmak kaldırsın. Evet, sınıfın çoğunluğu doğru yaptı. Çocuklar, bu konuda çok dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer birden fazla kelimeden oluşan sayılar varsa biz bunların hepsini ayrı yazmalıyız. 150, 100'ü ayrı yazacağız, 50'yi ayrı yazacağız. 1250, 1250. Bütün kelimelerimizi ayrı ayrı yazmamız gerekiyor. Anlaşıldı mı? Bakalım diğer soruda nasıl olacağız? Gelsin bakalım diğer sorumuz. Biraz zorlanma zamanı dedim ama belki zorlanmazsınız. Evet, millet isimleri. Yazımı doğru olanı bulunuz. Aşağıdakilerden hangisinin yazımı doğru? Dikkatlice bakın. Türk edebiyatı, Türk müziği, Türk lirası ve Türk şiiri. Düşünelim. Hangisinin yazımı doğrudur? Biz bunu daha önce yapmıştık. Millet isimlerinden sonra gelen kelimeler nasıl yazılıyor diye konuşmuştuk. Bakalım. A diyenler, B diyenler, C diyenler, D diyenler, D diyenler kazanıyor. Şimdi 30 puan mı aldın?
Evet. Ben de 10 bile değil.
Bakalım.
20.
Şimdi çocuklar şurada dikkat etmemiz gereken bir nokta vardı. Hemen şunu ilerleteyim. Şuradan ilerleteyim birazcık daha. Evet. Şimdi şurada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Size onu hatırlatacağım. Burada dikkat ettiğimiz konu bizim millet isimlerinden sonra gelen kelimelerimiz şiir, edebiyat, ondan sonra masal, öykü gibi kelimelerimizin küçük harfle yazılması gerekiyordu. Bakın Türk edebiyatı, Türk büyük, evet millet ismi büyük ama yanına gelen edebiyat küçük yazılması gerekiyordu. Büyük harfle yazmış mı? Yazmış. Yanlış. Türk müziği. Müzik küçük harfle yazılmak zorundaydı. Millet isimlerinden sonra gelen müzik kelimesi küçük yazılacaktı. Türk lirası sizin kafanızı karıştırmış olabilir. Türk lirası da para birimi olduğu için yine millet isminden sonra küçük harfle yazılacak. Ancak burada tek doğru, bu doğruluğu sağlayan şık Türk şiiri. Çünkü millet isminden gelen sonra şiir kelimesini küçük harfle yazmış. O zaman cevabımız da Türk şiiri oluyor. Evet, puanlarınızı mutlaka yoruma yazın. Olur mu çocuklar? Abone olmayı da unutmayın.